Arkadaşlar. Bu, bu duyuru videosu arkadaşlar, ben bir daha ben bir daha arkadaşlar konusu konusu ifade için ben bir daha Happy Wheels oynarsam şerefsizin önünde deneyeyim bak. Ben bir daha bu oyunu oynarsam şerefsizin önünde deneyeyim. Daha demin acayip pis bir bug oldu, tamam mı? Öyle bir bug ki. Bak adam adam yerin içine girdi arkadaşlar. Öyle bug oldu. Ben artık bu oyunu oynamayacağım. Arkadaşlar on, on ikinci lanet var ya. Lanet bölüm var ya arkadaşlar. Bunu da geçmeye çalışıyor. Saçma sapan bir olay oldu yine. Yine onun yapımcısına söyledim tabi. Ne oldu? O bak. Bir dikeni batırıyor ya bize. Kutunun derken ikiye bölündüm ben. Böyle bir şey yok kaka. Bakın. Sonra böyle gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bak saçma sapan olaylar oluyor arkadaşlar. Ben oynayamam oyunu bak. Gördün mü, hızlı hızlı şeyler yapıyorum. Ben burayı geçtim ama. Yani olmuyor ki arkadaşlar, ben geçemem. Ben artık oyun oynamayacağım arkadaşlar. Şerefsiz bu oyun bu. İnsanlar çıldırtmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ben kaç defa ağladım. Arkadaşlar bu oyunu ben bu oyunu oynamayacağım. Hatta hatta bazı insanlar bana bu oyunda gerizekalı. Ben çıldırdım ben. Normalde ben günler hayatta bir hakaret, bir hakaret ediyorum hatta. Ama küfür benim hiç et yapmadığım bir şey küfür. Ee, bu oyun beni küfür, küfüre sürükledi. Artık oyuna zavallı bir oyunmuş bu. Olay olanlara bakın arkadaşlar. Yani oynamayacağım artık. Siz sapı seviyesini sevenlerden özür diliyorum ama arkadaşlar olmaz böyle. Ben insanlar mesela e, oyunun yapımcısının adı neymiş ona bir bakalım. Evet, pahalı bir şey bu. Tamam. Bakabiliyorduk ya bir yerde. Hmm. O reklamı kapatıyor diye biliyorum. Yapımcısı adı ne lan? Bir kapıyı açarsan bakabiliriz aslında. Yapmacı neydi lan? Bir yazayım da.
Bakalım. James. James bak. Hatta ben bu yüzden iki üç yıldız verdim. Arkadaşlar bakın. Oyunu yapıp size sesleneyim. Oyun, mesela çıl, insan çıldırtmak iyi bir oyun değil. Yani şu saçma olaylar kaldırırsa oyun bayağı eğlenceli. Ben mesela parçalamayı falan kalkmayın. Böyle kalsın. Öyle ama yani şu bugları düzeltin yani. Güzel bir oyun olsun. Aga. Saçma sapan olaylar yüzünden delirmeyeyim ben de. Yani ben, ben mobil oyun yapsam eğlenceli olur. Çıldırtan yapmam. Çünkü çıldırtan kötü oluyor ya. Ben pek sevmiyorum çıldırtan. Neyse bay bay. E, bu video bu kadardı. Ben haber sesini bıraktığını söyledim. Bu arada ben bu on beşinci level'ı yendim. Nasıl yendiğimi hemen göstereyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, alarmı kapatıp geldim. Sabah yedi. Alarm çalıyor. Şimdi hemen göstereceğim. Bakın. Nerede şu şey? Reklam da çıkartıyor yani. Ban yersek ne olacak şimdi? Patos'tan ban yedik yani, bizi sıkıntı oluyor. Bakın. Bunu videodan izledim. Videodan izlediğim kişiye de bayağı teşekkür ediyorum. Onun sayesinde ben geçtim. Bu benim hep öldüğüm bir yer. Hatırlıyorum ben burayı. Ben de çok taşak geçildim burada arkadaşlar. Dedim ki buraya düşmeyecektik aga. Hemen yiyorsunuz. Tamam. Neyse bir daha dene. Taşak mı geçiyorsun? Dur düzelt onu bu. Şimdi topa vuracağız arkadaşlar. Nedenini söyleyeceğim. Dur. Şu salak düzelsin de bir kendine bacakları kalkacak. Dur sen top. Top bir dur. Bakın arkadaşlar şimdi topu açacağız. Bakın şurada lazer var ya. O lazerden geçmeye çalışınca üstümüze büyük düşüyor. Ee, o büyük de bizi öldürüyor tabi. Şimdi arkadaşlar topu oraya atınca o lazer yok oluyor. Topu oraya atmamız için de ben ben bir şey yapmadım.
Ne oldu la? E ben bir şey yapmadım. Neyse bay bay. Yok yok ya bu hatta gözünüzün önünde sileyim diye hala çocuk Happy Wheels oynuyor diye, Happy Wheels az izleniyor diye böyle yapıyor diyorsunuz, hemen sileyim. En baştan başlıyoruz zaten Happy Wheels sileyim diye. Tamam, bay bay. Kendinize iyi bakın, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Happy Wheels'i seven tekrar diyor. Happy Wheels serisini seven sana için özür diliyorum. Bay bay. Yani bir ayağı. E, bu buglar düzeltirse bir bakacağım arası indirip bu buglar düzeltirse arkadaşlar oyuna geri dönelim, bay bay.